Bay bay.
Ah, 2, 2, 3.
Spike yerleştirildi.
Görüş kısıtlanıyor.
Ay ağzına tüküreyim, her şeyi buraya koymuş adamlar ya.
C'de düşman görüldü. Biri düştü.
Mete dur, bir blok drone atıyorum. Biri uzuna geçti.
Abi bu ne? Evet.
Bir düşman kaldı.
Tamam. Diğeri long'da.
Bravo, o şeyde. Dur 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 dur, dur bekle.
Tüm füzeler ateşlendi.
Helal.
<laughs> Mete adamı nasıl aldım kanka? Güdümlü salvamla.
Sen onu <laughs> sen adamı çok iyi aldın.
Adamı güdümlü salvamla kanka böyle. Bu sefer A.
Ya adamlar A gelmiyor abi.
<laughs>
Adamlar A'ya hiç gelmiyor ki.
Yalnız takım neyse dur, nazar değmesin.
Bir düşman kaldı. Bir derin nefes alın.
Yalnız var ya, ben bir sinirli oynuyorum gibi hissettim.
Mete. Ha bro.
<laughs> He.
Mete.
Ben Jett.
Derin nefes. Ben Jett videosu mu geliyor kek?
Ben Jett videosu geliyor. Oğlum bir de burası hücum map'i he.
Burası hücum map'i.
He, ona göre yani kek.
Box.
Ya.
Al işte seni. Hızlı ol.
Tamam.
Görüşürüz.
Mete gel şunu alsana. Neredesin sen?
Sağ ol.
Ben öyle <laughs>
Burada mısın kek? <laughs> Bro yağmur yağıyor, göremedim.
Lazım mıydı? Aa,
Mete çok iyi vurdu, yine yağmur başladı lan. Ama fena.
Acıktık sanki ha?
O senin şey değil mi?
Claw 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 claw.
Sadece kendime yetecek kadar getirmişim.
<laughs>
Claw.
Bura herif senin operatöre çökmüş abi.
Tüh.
Ben şunu vurup gelip kek.
Spike C'de.
Vur bakayım. Adam ultileyim mi lan? Mete çok iyi vurduk kek.
Buldum seni.
<laughs>
Mete çok iyi vurduk kek.
Sağ ol.
Ya çekil önümden. Geri çekilirsen retake alırsın. Lan ya, ulan hep yağmur yağıyor.
Alkolizma beni fena vurdu.
Biz neredeyiz? Bu soy yağmur. Mete seni koruyayım diye geldim ama sen beni hiç korumadın. Bravo.
Nice.
Bir düşman kaldı.
Left. Let's go bros.
Oo, size lazım mıydı?
<laughs>
Easy match.
Tam iki fark atıyorum, geliyor vuruyor ya.
Lavuk iyi oynuyor ama ya.
Ben kötü mü oynuyorum?
Sen de çok iyi oynuyorsun bu oyun. Çok sürpriz oldu ama.
Sağ ben fena jeti, ben kafa beyaz benim, senin haberi yok mu?
Aa.
Aa.
Yerde kal.
Abi var ya fena oynuyorum. Ben bir arkaya bakıp geliyorum. Arkadan Omen geliyor.
Biri gitti.
Artık gelemiyor. <laughs> Oğlum bu ne ya?
Tam kafadan.
Aa. İnanamıyorum, inanamıyorum, inanamıyorum. Oh, yalandan vurdu.
Sage girdi.
Bir düşman kaldı.
Aa. Bravo Dora.
Tebrikler.
Hepsi gitti. Ama ben doymadım.
Teşekkür ederim.
Ay ya. <laughs> Sen salak.
Teşekkür ederim. Teşekkürler. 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 Icardi. Hepsini amına koymaya geldim bu arada. Spike burada.
Adamsın.
Oğlum kaldım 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 bro. Bana yardım. Adam ya, adam ya.
Mal mısın?
Salt cake. Oh bro.
Demek
Lan burada burada aşağıda. Bro bende. Barış şuraya.
De.
Uyuyor mu bunlar?
Ne oldu lan?
Sadakat hanıma bak. Sadakat hanıma bak bro.
Buraya en az iki ya.
Ya ne diyorsun?
Sadakat hanıma bak, Sadakat hanıma bak.
Sadakat Hanım'a bak abi.
Sadakate bak bak.
Sadakat Hanım abi.
Bir bela atsam olmaz mı ya?
Ha, at. Bak kanka kanka.
Bir düşman kaldı.
Irzıma vurdu mermiyi.
Ya çilekli süt ne diyorsun ya?
Sadakat hanıma bak Sadakat.
Sadakat Hanım'a bak abi.
Ya ne Sadakat Hanım da vallahi bak küfür edeceğim.
Var mı
Sana çok bilinçli ve planlı küfür edeceğim ya.
Bu rakamları şekilde çok ağır konuşacağım.
Vallahi sinir katsayım zirveye tırmandı yine ya.
Bro uzak şehir bugün çok heyecanlıydı.
Uzak şehir bugün çok heyecanlıydı Ertem.
Abi gerek var mıydı ya kanka?
Allah.
Bro!
Adam adamı vurmak için adam adamı vurdu.
Adam
Adam adama. Mariano'ya iki parmağım.
Mariano'ya iki parmağım girdi.
Bu akşam uzak şehri konuşmayalım mı şimdi?
Akşam çok heyecanlandım. Annesi falan hastaydı Alya'nın. Ondan çok üzüldüm biliyor musun?
Ya bro.
Sen niye orada teksin ya?
Ben tek.
Uzak şehir.
Siz hepiniz Barış tek kek. Oğlum bu kim lan? Bu kim lan?
Maymun gelmiş abi lan. Barış'tan sen gelmişsin.
Beni önce bir dürtün.
Sayın Doyan benden.
Ne var ha?
Gittim mi sandınız?
Son 10 saniye.
Oo.
Ama havalıydı, kabul et.
Havalı havalı.
Öf!
Bro ben şimdi sakin oynayacağım ve bu oyunu kazanacağız. Çünkü ben direkt ilk başta direkt ben ölüyorum.
Derin bir nefes, derin bir nefes. Yeniden başlıyoruz.
Gidiyorsun?
Biri gitti.
Bence ne yapak biliyor musun? Bir yerde ses çıkartak, diğerleri oraya gitsin. Girsin direkt. Geliyor. Kaç kaç. Phoenix geliyor, kaç. Koş A'ya. Bunlar daha duruyor.
Girin isterseniz.
Bu kadar basit yani girmek.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aldık. Helal. Kanka yine aynısı. Bu sefer diğer taraftan. Bu sefer A'da ses vererek.
Nasıl da çaresizler.
Bro.
Mete ben stunlayım, sen de stun.
Hemen Phoenix.
Flash atacak bu muhtemelen.
Dönüyorlar ha yavaş yavaş.
Gizlice bakmak yok.
Gitme bro.
Bir şeyde yukarıda.
Tamam, gitme gitme, gel. Gel dönek suda helal. Tamam, patladı. Oh be.
Bravo.
Allah'tan şu taktiği bulduk da oyunu kazandık bu arada. Onu da biz çıkarttık ha bu.
Üstümü yırtacağım ya.